Merhabalar, değişik sunumuyla çaylı kek tarifim sizlerle. Haydi hep birlikte yapımına geçelim. 2 yumurtamı çırpma kabıma koydum. 1 su bardağı şeker ilave ediyorum. Öncelikle ikisini krema kıvamına gelene kadar çırpıyorum. Gördüğünüz gibi krema gibi oldu. Şimdi içerisine 1 su bardağı demli çay ilave ediyorum. Yarım su bardağı ayçiçek yağı. Vanilya bir paket. Tekrar hepsini çırpıyorum. Bir tatlı kaşığı tarçın ekliyorum. 3 su bardağı kadar da un ilave edeceğim. Ben unu göz kararı koyuyorum. 3 su bardağı yeterli olacaktır. Bir paket kabartma tozunu da ekliyorum. Unun tamamını koymadan kakaomu da ilave ediyorum. Kakao da koyulaştıracağı için unun kalanını sonradan eklemeye devam ediyorum. Kek kıvamı alana kadar. Bir küçük paket kakao ekleyebilirsiniz ya da 3 yemek kaşığı kakao ilave edin.
Keklerim hazır. 180 derece önceden ısıttığım fırında pişiriyorum. Kürdan yardımıyla kontrol ederek pişirirseniz daha iyi olur. Hamurumun bir kısmını da cupcake kalıplarına koyarak pişireceğim. İçlerini yağladım. Bu tepsilerden güzel çıkıyor. Kenarlarından birazcık kaldırttığınız zaman kağıda gerek kalmadan direkt bunların içine yapıyorum.
Keklerim pişti. Gördüğünüz gibi çok güzel bir sunum oluyor. Doğum gününde çocuklara eğlenceli bir kek ikram etmek istiyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Tarifimi deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olup videomu beğenerek bana destek olmayı unutmayın lütfen.